Sonra gelmiş participle'lara. Son birkaç soru hocalarım. Sıkın dişinizi. Geliyor, oluyor. Participle'larla alakalı konumuz da şöyle. Hangisinde ing participle bir noun olarak görev almıştır? The man reading the sofa, the man reading on the sofa dropped his book. Şuraya bakacağız. I haven't had time to do much reading. The girl I was met, I was reading. Reading the letter and while reading today. Şimdi bunlardan hangisi, hangi altı çizili kelime noun'dur? Sorumuz bu. Az önce %97 idik. Gayet iyi gidiyoruz. Buyursunlar. The man reading on the sofa. Bu aslında nedir? The man who is reading on the sofa dropped his book. Şimdi ing'nin fiil olabilmesi için, fiil ifade edebilmesi için gerçek fiilde kullanılıyor olması lazım. Bu mesela A seçeneğinde işaretlenen arkadaşlarım için anlatıyorum. Bu cümlenin main verb'ü dropped. Tamam mı? Yani aslında şöyle düşünün. The man dropped his book yani bu. Reading the sofa kısmı açıkçası bizim için the man who is reading olmuş oluyor. Bursa'ya bakalım bir. I haven't had time to do much reading. To do much reading. Bakın dikkat edin lütfen, burada bir ne var? Fiil değil bu bir isim. Yani fiilden isim yapılmış. Read, reading olmuş. Do much reading. Çok okuma yapmak gibi bir ifade var. O yüzden doğru seçeneğimizin Bursa olması lazım. Bir de Ceyhan, pardon, bir de Denizli işaretleyen birkaç arkadaşımız var. Reading the letter, the man's face went white. Şimdi bakın hocam, buradaki reading the letter'da yine bir reduction söz konusu, tamam mı? Reading the letter, yani having read the letter gibi düşünebilirsiniz. The man's face went white. Yani burada yine bir noun durumu yok. Bu bir gerçek fiil. While reading the today's paper, I fell asleep. Çok da farklı değil zaten Denizli ve Adana. Doğru cevap Bursa'ydı. Late demeseydi yine B mi olurdu? Bir şey değişmezdi ki hocam. Önemli olan do reading, do reading kısmı.